Bugün Minecraft Hardcore'da düz dünyada yüz gün hayatta kalmaya çalışıyorum. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. İstiyorsanız hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, videoya başladık. Bu arada yanımda direktman bir köy var. Evet, şimdi bir tane eve girdim ve elma falan çıktı. Güzel mi? Güzel yani. Arkadaşlar dışarıdan odun kırmayacağım çünkü yani slime'lar var. Şimdi biz bir taş eşyaları falan geçelim. Hemen şöyle taş kıralım. Ve arkadaşlar bu videodaki amacımız da yani bir ev falan yapacağız. Yani klasik. Ve hemen şöyle bir yaptık ve hemen de bir balta da yapalım. Ve baltayı da yaptık şöyle. Tamam şimdi ama dur, yatağı almak istiyorum. <clears throat> Arkadaşlar tek sıkıntı yani bana göre arkadaşlar ya full arkadaşlar slime var. Slime'lar bizi hiç rahat bırakmıyor yani. Şuna bak mesela bir tane büyük geliyor abi. Oh, set çıktı diye. Ya o değil arkadaşlar, saçmalık, bunlar niye köylülere falan yani saldırmıyor. Neyse şöyle alalım ekmek falan. Yani bize bayağı bir şey var yani. Ya bu köyü bayağı bir yağmalamak istiyorum açıkçası. İnek var. İnekleri öldüreceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz yani et falan. Yani acıkıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar yani video başında dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız tabi. Meşale de alalım. Şimdi e, bence bu köyü yağmaladık bence bayağı. Başka köye gidelim. Ve orada başka bir köy daha var. Güzel abi. Şöyle gidelim. Ee, bu yani arkadaşlar madenci şeyim oluyor. Madenci evleri midir nedir? Onlardan çıkarsak güzel olacak. Onlardan biliyorsunuz elmaslar, obsidyenler, yani Nether'a da gidebiliriz. Yani her an her şey olabilir. Aa, ben demir golemi kesmeyi unuttuydum az önce. Öyle. Direkt aldım kaçtım, tamam. beş tane çıktı, çok iyi. Ee, şu eve gireceğim. Abi bu. Arkadaşlar bir crafting yapayım. Ee, yani kalkan yapacağım. Savunmamız için arkadaşlar bir kalkan yaptım. Ya bence arkadaşlar bir kılıç da yapalım ya. Şöyle kılıcımızı da yaptık. Gayet de güzel oldu yani. Evet, başka bir köye gidelim. Aha köy. Ve o köyde madenci yok büyük ihtimal gene. Evet geldik ve golem de orada şeyleri dövüyor, slime'ları. Öldü direkt bu arada. yedi tane var totalde. İyi bence. Kötü bir rakam değil. O ve orada bir tane daha köy var da şunları bir almalıyım ben. Evet. E, yeni bir köye geldik şimdi. E, Çok iyi kestik. on iki tane var. İyi. Ve orada bayağı da bir inek var bu arada. Keselim şöyle inekler. Bir odun kıralım yaz. Bence gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hardcore'dayız. Yani akşamları zombi falan çıkıyor. Yani olay üstüne olay diyebilirim. O, o ne lan? Orada bir şey var bu arada. Arkadaşlar uyuyalım da benim yatağım, aha tamam şurada, tamam uyuyalım direkt. İyi geceler. Evet kalktık. Saman balyalarını falan toplayalım. Ben yatmadan önce arkadaşlar şurada bir şey görmüştüm. O ne? Şu evlere falan girelim, göstereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar bizim bir blok kasmamız lazım şuraya gidebilmek için. Abi oradaki köyde ben şeyi kasacaktım ya, odun. Neyse oradaki köye gidelim tekrardan ve odun falan kasalım, bundan sonra bu yapıya bir çıkalım. Arkadaşlar iki altmış dört kadar kastım. Yani şöyle çıkacağım. Abi bir altmış dört kaldı, ne yaptık ya? Evet, e, geldik şimdi. Böyle gidelim. Ve o demir göğüslük çıktı. Ve demir kazma da çıktı orada, müthiş abi. Ve arkadaşlar portal odası da şurada. Yani bitiremeyeceğimiz için ben oraya girmeyeceğim. Ve savurma iki falan var. Alalım arkadaşlar. Pusula var abi. Pusulayı da alalım. Büyüleri alıyorum. Yani çok bir işime yaramayacak büyük ihtimal. Örs yapamayacağım. Ama alalım yani. Bunda ne var? Güç. Abo. Güç falan çıktı vallahi bak. Evet, şunda neler var? Abo, gene şeyler çıktı. Müthiş abi. Abi şansımız. Şöyle atladım. Evet, yeni bir köy bulalım. Şöyle arkadaşlar, yani kolay bir şekilde demir set olduk neredeyse. Aha. Şurada bir köy. Ve demirci şeyinden var. Oh, şükürler olsun arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar. Ve oğlum aşağıda da köy var lan, ne oluyor? Onda da demirci varsa ben arkadaşlar şu ortaya yaparım vallahi. Oh, şunları alacağım abi. Ve neler çıkacak? Oh. Kask çıktı falan. Oh be. Tam çok iyi şeyler çıkmadı ama arkadaşlar. Yani en azından o demirci şeylerinden de bulduk ve eğer çıktı. Tamam. Abi bu köy çok bereketli geldi bu arada. Ve şimdi ben bir odun kasacağım.
Ve ondan sonra arkadaşlar full yani demir setimi tamamlayacağım. Evet, bugünümüzde bu evde geçirelim. Arkadaşlar ayakkabı da yaptığımızda evet, tam setiz abi. Evet, yeni bir günden selamlar. Ee, şimdi evet yaptık arkadaşlar, yani şu an ölme ihtimalim bence az arkadaşlar. Şöyle odun kasalım. Ve ben ya bayağıdır da video atmıyorum da orada da köy var. Yuh. Arkadaşlar iki stek topladım neredeyse. Aşağı köye gideceğim. Aşağı köyde belki güzel bir şey vardır. Şu köye yerleşirim olmadı arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık ben yani golem öldürmeyi de düşünmüyorum açıkçası. Gerektiği yerde öldüreceğim mesela, yani baltam mı yapamıyorum işte, öldürürüm. Arkadaşlar ben böyle bir ballık görmedim. Arkadaşlar şu üste bir baksanıza. Abi her taraf köy kaynıyor bak. Ve at da var abi. Uf. Ve evet atımız da oldu arkadaşlar. Yani o kadar yavaş gitmiyor. Ama gene yani gidiyor mu gidiyor, idare eder yani. Ve burada bir tane daha madenci şeyi var lan. Uf, demir setler. Abo. Bayağı iyiyiz arkadaşlar. Buradan giriyorsun at. Burada duruyorsun. Okey. Şöyle. Uf. Ve şöyle arkadaşlar. Hemen koyalım. Evet, evimiz bitti arkadaşlar. Şunları da kıralım bu arada. Ay, yanlış yere kırdık. Şurayı kıracağız. Şurayı kıracağız. Evet. Oldu. Yatağımı şöyle, crafting table'ımı şöyle, fırınlarımı şöyle. Ee, chest yapmayı unutmuşuz. Chest yapalım bir de iki tane. Ve evet arkadaşlar, evimiz bitti. Tarlamız da var şurada. Yani atımız falan da var. Yani ahırımız orada arkadaşlar. Ben onu ağır, yani orası ağır olsun. Burası da bizim evimiz arkadaşlar. Evimiz de güzel oldu. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.